İbiş, evladım gel bir de kalbini dinleyelim.
Dinle dinle. Kalbim Tarkan'dan yeni bir şarkı çalıyorsa ver biraz da ben dinleyeyim.
İbiş.
Eyvah, yangın çıktı, itfaiye geliyor galiba. Ne oldu doktor, ölüyor muyum? Ne oldu, ambulans mı geliyor?
İbiş, evladım senin hiçbir şeyin yok.
Evet, benim hiçbir şeyim yok. Ben hasta değilim ki zaten.
Evladım beni niye çağırdın o zaman buraya?
Ben hasta değilim ama bizim beyefendi hasta.
Evladım hasta buraya gelebilecek gibiyse getirir misin?
Getireyim de bir şey soracağım. İğne de yapacak mısınız?
Gerekirse yapacağım tabii.
Yapın yapın, bizim ihtiyar iğneden çok korkar.
Aa, kendisini hastalıklardan iyileştirecek olan iğneden korkmaması gerektiğini bilmiyor mu?
Evet ama o bilmiyor.
Peki sen biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. Bak şimdi doktor amca, ben aşı ve iğneden korkmuyorum. Çünkü aşı hastalıklardan korur, iğne ise iyileştirir.
Aferin. Sağlıklı ve güzel bir yaşam için ilk ve temel şart temizliktir. Bunun için yemeklerden önce ve sonra ellerimizi
Hışır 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 yıkamalıyız.
yemeklerden sonra dişlerimizi
Fışır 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 fırçalamalıyız.
peki elbiselerimizi ve iç çamaşırlarımızı
Sık sık değiştirmeli ve temiz tutmalıyız.
Aferin İbiş. Peki sen bu temizlik kurallarını yerine getiriyor musun?
Bir dakika, ben size hastayı getireyim bir saniye. Beyefendi, beyefendi, beyefendi gel, doktor geldi. Beyefendi kalkamıyor ki yataktan, 500 kilo kendisi. Beyefendi.
Geçmiş olsun beyefendi. Ne şikayetiniz var?
Benden şikayetçi. Arada bir kızdırıyorum da kendisini. Allah. Şşt, bakma öyle maviş maviş. Ay ödüm çıtladı vallahi.
Oh, midem bulanıyor doktor bey. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Şimdi sizi bir muayene edelim. Nefes al. Ver. Al. Ver. Al.
Verme. Verme. Beyefendi patlıcan gibi patlayacak daha.
İbiş!
Tamam ya, kızma.
Şimdi bana doğru dönün. Ağzınızı açın. A deyin lütfen. A. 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 A.
Aa, aa, İbiş sus!
Haydi ayran buz.
İbiş evladım sus!
Tamam, bak şimdi susuyorum, bir daha hiç konuşmayacağım. 1, 2, 3, tıp.
Evet beyefendi, sanırım sizin mideniz bozulmuş.
Evet, beyefendinin midesi bozulmuş. Bir tornavida verin de tamir edeyim bari.
İbiş, şimdi size vereceğim ilaçları düzenli olarak kullanıp biraz da istirahat ederseniz hiçbir şeyiniz kalmaz. Oh, teşekkür ederim doktor bey. İbiş, doktor bey bir yolcu et bakalım.
Tabii ki. Buyurun doktor amca, buyurun buyurun. Şşt, hey doktor doktor, oraya girme, oraya girme, orası tuvalet. Eyvah doktor yanlışlıkla.